Merhaba sevgili öğrencim. Deneme sınavlarındaki dalgalanmalar devam ediyorken bazı parçaların yerine oturmadığını veya çalışmalarının karşılığını alamadığını düşünüyor olabilirsin. Yalnız değilsin. Geçen yıl tam da bu noktada Kasım ayında LGS yolculuğuna başladık Hanzade ile. İlk olarak detaylı bir analize temel eksikliklerini tespit edip sonucu doğrultusunda 5 seans bu eksikleri gidermek için çalıştık. Çünkü biliyorduk ki LGS yalnızca 8. sınıf konularıyla kazanılmıyordu. MEB, LGS 2025'teki 20 matematik sorusunun 9'unu 7. sınıf kazanımlarından sordu. Hanzade ile çarpanlar ve katlar, üslü ifadeler, kareköklü ifadeler konuları üzerine 14 seanslık bir çalışma gerçekleştirdik. Her konu öncesi analiz ve her konu sonrası ölçme yaparak süreci kontrol altında yürüttük. MEB, LGS 2025'teki 20 matematik sorusunun 6'sını ilk 3 konudan sordu. Peki Hanzade bu süreçte neler yaptı? Matematik röntgeninden en az haftada 2 seans aldı. Seanslara zamanında katıldı. Egzersizlerini eksiksiz tamamladı. Yapamadığı soruları eğitmenine sormayı atlamadı. Etkinlik takvimindeki grup dersleri ve atölyeleri hiç kaçırmadı. Matematik koçundan aylık görüşme talebi istemeyi ihmal etmedi. Toplamda 62 seanslık LGS müfredatı çalışmasını disiplinli bir şekilde gerçekleştirdi. Matematik Röntgeni ilk denemesindeki 13 doğrusunu LGS 2025'te 17 doğruya yükseltti. Hanzade bu süreçte öğrendi ki emek verip çalışan öğrencinin kaygısı az, mutluluğu çok olur. Bu yıl sıra sende sevgili LGS adayım. Sen de Matematik Röntgeni'nin akademik yönü güçlü eğitmenleriyle ve LGS sürecine hakim matematik koçlarıyla tanışmak istiyorsan gel birlikte önce temel eksikliklerini tespit edelim. Ardından güçlü bir işbirliğiyle LGS müfredatı çalışmaya başlayalım.
Matematikte sen de başarabilirsin. Evet, sen de başarabilirsin. Evet, sen de başarabilirsin.